Nöralterapi çok iyi bir ağrı tedavisidir. Bu nedenle ağrı yaratan bütün hastalıklarda kullanılabilir. Migrenden tutun bir diz ağrısına, topuk dikenine kadar ya da hastanın midesindeki bir ağrıya kadar bunların hepsinde yaygın olarak kullanılabilecek bir tedavi yöntemidir. Nöralterapide uyguladığımız yerler daha çok organın yeniden kendini regüle etmesi mantığına dayanıyor. Migren olan bir kişide sürekli kan akımı beyine gitmediği için ya da boynunda bir zedelenmeye bağlı ya da hormonal dengesinde bir bozukluğa bağlı olarak beyin kanlanması bozuluyor. Bu nedenle vasküler baş ağrısı diyoruz biz bunlara. Nöralterapi ile uyguladığınızda belli özel noktalara, sinir ganglionlarına ve sinirlerin kendilerine bir uygulama yaptığınızda yeniden bunu devreye sokuyorsunuz. Bu da ağrıyı ortadan kaldırıyor. Ama oradaki mevcut arıza yerinde duruyorsa ağrı belli bir süre sonra tekrar gündeme gelebiliyor. Bu nedenle seanslar tarzında uygulanması lazım.